Günlerden on yedi Şubat Çarşamba. on dört Şubat'tan beri yağan kar yağ-, yağışı artık yavaşladı, bitti. Şimdi erimeye doğru yön tuttu. Hava güneşli. Evet, İstanbul'da hayırsever vatandaşlar böyle karlı günlerde hayvanlar aç kalmasın, kuşlar, martılar aç kalmasın diye onlar için ekmek ufağı, bulgur, çeşitli şeyler getirip atıyorlar. Ve kuşlar da oraya öbek öbek gelip karınlarını doyuruyorlar. Evet, yine hayırsever vatandaşlarımız evden getirdiklerini döktüler ve devam ediyorlar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. İstanbul Başakşehir'de karlar erimeye başladı. Güneş açtı. Aç kalan güvercinler gördüğünüz gibi karın doyurma telaşındalar. Biraz evvel onlara martılar da eşlik ediyordu. Şöyle uzaklara bakalım, yakına bakalım. Evet, bunun adına kar erimeden önce son veda diyoruz. İstanbullular belki bir sene daha göremeyecekleri karla vedalaşıyorlar artık. Çocuklarını çıkarmış gezdiriyorlar. Çocukların karda fotoğrafını, videosunu çekiyorlar. Bugünü kayıt altına alıyorlar.